Herkese merhaba arkadaşlar, ben Gamer Yunus. Birkaç gündür Sirius'a saldırı oldu ve Sirius'un sitesi şu anda çok güvenli oldu. Sirius her zaman güncel ve no backban. Bu arada eğer Sirius kurulumunu arıyorsanız Sirius kurulumu hemen bu videonun açıklama kısmından. Hello Fighter GT with Photo Goto. I am from Global Sirius Sit Down Dog. Ve tabii ki de seçkin hesap. Bir önceki hesabımı dediğim gibi kardeşime verdim. Şu an yine seçkin hesapla oynuyoruz. Bazıları şey diyor, abi seçkin hesapta yapsana görelim falan filan. Abi seçkin hesap artık. Bundan sonra full seçkin hesap. Baba yat aşağı sit down dog. I am from Global ve sit down dog. Dediğim gibi arkadaşlar, yani saldırı yapıyorsunuz Sirius sunucusuna. Counterx.com. Dediğim gibi linkler zaten Discord'da belli. Yanlış linklere tıklamayın. Herkesten gelen linklere tıklamayın. Birçok şerefsiz dolu. Şerefsizlere güvenmeyin. I am from Global Gamer Yunus Sit Down Dog. Baban ya da işten gelsin demiştim. Bu arada tüm sülalen de gelebilir. Deden, babaannen, anneannen, sülalen ya da ceddin. Karafaytı GT. Kafana vururum lan seni, sit down dog, yat lan aşağı. Cat. Sen kimsin oğlum? Gelmişsin bana işte yok rat atıyorsun, yok miner yok falan filan. Oğlum siz kimsiniz lan? Ben hani bir aydır bu işi yapmıyorum ben, anladın mı? Ya da 2 aydır ben burada video atmıyorum. Ben burada 3 yıldır, 5 yıldır video atıcısıyım lan ben. Ben gamer'ım. I am from Global Sit Down Dog. Adam diyor ki nickini Gamer Yunus yapmışsın diyor. Oğlum salak. Sen benim geçmişimi biliyor musun? Ben 6 sene hilesiz CSGO oynadım. Sen neredeydin o zaman? Sen yoktun. Babam vardı. Ben babanla kapışıyordum. Şimdi yat lan aşağı. Sen daha meyvede vitaminken ben CSGO oynuyordum lan. Gelmiş yok yorum yazıyor. Yok kendisi de silver bilmem ne. Sen kimsin lan? Yorum yazanların çoğu 15 yaşında velet. Takılmıyorum bile, anladın mı? Gerçek hayatta karşıma çıksaydın falan filan diyor lan. Sen kimsin lan gerçek hayatta senin karşına çıkayım? Ben gerçek hayatta senin babanın karşısına çıkarım ve kafasına yumruk atarım lan. Salaklar. Sit down dog. Oyunu buldu. 3 dakikanın sonunda buldu. Güzel. Nice to fight GT. Oh yeah. Devam ki fight'a. Abone ol ve de videoları beğen. I am from Global Sit down dog. Oh. Gobi.
One city, one up.
Gobi Gobi. Gobi bro. Go. Go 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 go. Nice.
Abi herkes Türk.
Okay, Gobi. Gobi find the get a fighter.
Ya bir sus lan, bir sus lan. Çok konuşma.
Gaite fighter fighter far fight kate gete the fighter.
Ha, tamam o zaman.
Two CT.
Oh yeah. Kapıda kapıda adam kapı. Ah Savage. Neyse ben bir kelime aldım baba, ben bilmem fight'ı GT. Kimler Türk?
Kimse Türk değil bu zaten, çok konuşma.
Oh. Sen de hiç konuşmuyorsun ama 0 kill.
<sighs> Kill sayısında beni geçersen konuşmayacağım hadi.
Abi içerik mi çıkarmaya çalışıyorum valla ağzını.
Abi sen küfür ediyorsun abi, ben seni muteliyorum ya. Ben 2 saat bunu kesmeye uğraşamam ben. İçeriğe gerek yok zaten, benim içeriğim belli her zaman. Amacım hani sizin de böyle bir motivenizi biraz daha yükseltmek hani. Yalan olacağız böyle giderse.
Lower.
Savage bu oyunu biliyor. Biraz da legit güzel. Adam rampada, Savage sana bakıyor. <laughs> Rampada elinde Glock gibi bir şey var. Adam aldı. Adam oynuyor be. Nice lan. Bomba nerede ya? Uf, adam direkt kafaya sıkıyor. Baba, hile bu ya. Adam hile. Ninja'da adam. Oh, kahve çok güzelmiş. Oğlum niye bende pink mi var, ne var anlamadım ben.
B boş. B1 1 var en fazla. B boş şu an.
Be clear go. Be clear nice fight get. Aldık ya bu round hadi.
Reis sesin çok seksi bu arada.
Oh, teşekkür ederim Tommy Shelby. Kur abi. Tamam, ben buradan aldım bir tanesini hadi. Geliyor. <laughs> Sen nasıl gidiyor hayat Tommy Shelby?
İyi reis, takılıyoruz işte.
Siz dört pire misiniz?
Yes.
Oh, of course.
Bunu kanala açacaksın mı?
Tabii ki de.
Tamamdır.
Tommy Shelby. Ya zaten izlenim yok bu arada. Yani 20 kişi izliyor. Bir kişi iki kişi beğeniyor. Bakma öyle ya.
Yok be, ben baktım 10.000 kişi var.
Ha, çaktırma. Sonra her şeyi gördün şu anda. Lanet olsun.
Abi.
I am from global. <laughs> Hatta şey var, onu da bakarsın. Bak kör vurdu, görüyor musun? Ana videoma bakarsan. Ana videomu Jahrein izliyor benim. Ben Jahrein'den aşağı kimse şey yapmam ya.
Allah Allah.
Tabi tabi ana videomu Jahrein izliyor benim. Jahrein. Söyleyeyim mi infoları? One City.
Yok reis, bir sessiz oldu, oynayalım adamlar ya.
One City. Adam bana küfür ediyor. Görüyor musun? Bak beklediğin yere bak diyor ya. Neden bunlar biliyor musun? Senin gibi YouTube'dan bakıyorlar ya. Ses geldi. Tünelden geliyor. Upper tunnel. Üste dikkatli ol. Nomad. Beni vurdun gibi onu... Tamamdır. Abi takım e-sporcu ya.
Kanka, kanka yanlışlıkla vurdum bu arada seni, kusura bakma ya.
Canın sağ olsun. Kilaka'nın bir sözü var, bilir misin? Saygıya saygı. Ah. Alırsın onu. Alırsın onu hadi bip. Çıktı. Tek tek. Oğlum adam fena ya. Adam iyi oynuyor baba. Info? Last? What? If I get the photo?
No.
CT'de olabilir adam. En son tüneldeydi.
Baba yanlış info veriyorsunuz ya.
Daha iyisini sen var reis, elimizden gelen bu.
Ama yanlış anlama. Bence elinle değil ağzınla söylüyorsun. Yani ağzından gelen o.
Yok.
Elinden gelen o değil. Elinden gelen.
Götümden söylüyorum ben.
Hayır, elinden gelen vurduğun kişiler. 11 kişi vurmuşsun baba. Bip kimseye vuramadın. Boşa sıktım baba ya. İşte mutesini.
Allah belanı versin Yunus. Sus artık ya.
Oh. Allah belanı versin diye tekrar geri kapattım. Havada da adam vurdum. Aynı şey. Çok iyiyim. Nomad alır ya. Nomad.
O alamaz, sen al hadi.
İzle şimdi, kafasına sıkacak adamı. <laughs> Oh, kimse Nomad'i vuramaz. Onun kafasına sıkarım. Yere AWP attım. İsteyen alabilir.
Sırf izleneyim diye bu kadar şebeleklik yakışıyor mu kanka?
Ah dedi ve muteledim. Sen ne yapabilirsin? Yani ben bir aydır ya da 2 aydır bu işi yapmıyorum.
Ve şu an ben şebeleklik yaptığımı düşünmüyorum. Çünkü takım arkadaşım kimse vuramaz. Ben bunu her zaman söylerim yani. Bu bir şebeleklik değil yani. Nomad kapı arkasında, haberin olsun. Kapı arkasında hemen. Geliyor. Gel. Abi adamı vuramadık, görüyor musun? Tommy Shelby. İki tane alsın. Üç tane alacağım. Aga öldük. What? Aga bu nedir ya? JYZ kafamıza sıktı orada. Ama dedim ben bir ve ikincileri hile.
Ben mid gidiyorum beyler.
Neyse ki bize Tommy Shelby var ya. Tommy Shelby kafalarını sıkacak. B, A site, A site. Nice.
B var, B var.
Oğlum bütün şarjörü boşalttık ya. Help me please the fight get. Adam vurdu be. Tommy birini al, biri bende, hadi. Oğlum adam 8 kere S atıyor ya.
2B 2A yapalım, ben mid gideyim.
Kızdım lan ben.
Biri long'ta.
Kitim yok, koşuyorum ama.
Long'ta A'ya doğru.
Üf. Adamlar fena baba. Biz bunları vuramayız. Uf. Long. Gel abi, sana da bir tane sıkalım. Gel abi. Abi adamlar ölmüyor ya. Oyun bizim ya. Shelby Tolby falan vardı. Neydi o? Heh, Tommy Shelby. Geldi. Aldım. Üf. Adam midde ya. Midden rushlıyor. Nice. Nice. Bekleyeyim, gelir o. Geldi.
Sonuncusu long tarafındaydı ses en son.
Aa, buraya gelecek o zaman, dur bakayım. Uuu, vuramadım, bekleyelim.
Catwalk gelecek yukarı.
Short. Short'tan rushladı. Nice. One dark. Bir tane one B.
Sağdaydı.
One city.
Arabada bir can. Evet.
Gel bir no scope atayım sana, gel. Gel bir no scope.
Top mid.
Yat lan aşağı. <laughs> Alfa Malatya kayısısı. Sit down dog. <laughs> Sen kimsin lan? Kafanı bakıp çiziyor. Hadi. <laughs> Sit down dog.